Selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır. Karşınızdayım bir mukbang videosuyla daha. Bugün enteresan bir şekilde gördüğünüz üzere renkli bir makarna var, spagetti var. Mor spagetti, mor makarna yiyeceğim bugün. Sizin için deneyeceğim. Umarım morarmam yemek yedikten sonra. <laughs> Bunu nasıl yaptığımı bilenler belki vardır. Zaten videonun başlangıcında hangi yöntemle yaptığımın apaçık bir küçük bir kaydını oluşturdum. Onu da izleyeceksiniz ve göreceksiniz. Ben sizin yerinize tadacağım, tatmayanlar için. Tadanlar açısından da bana bir yorum yapabilirlerse çok sevinirim. Bana afiyet olsun, size iyi seyirler olsun. Yanımda da şöyle bir balığım var tabii ki. Ton balığı. Ton balığı güzel bir şey bence. Makarnaya bir bütünlük veriyor. Ama ilk önce bir izninizle, müsaadeniz olursa mor makarnayı deneyeceğim. İyi seyirler. Komşum şu an bana e, bayağı şey yapıyor, selenat yapıyor yani. Bu böyle sanmayın ki yağsızlıktan yapışıyor. Hayır, kullandığım malzemeden yapışıyor. <laughs> Hmm. Enteresan bir aroması var. Gayet güzel olmuş ya. Gayet güzel olmuş. Rengiyle beraber çok sevdim ya. Renk, ben moru çok severim. Moru sevenleriniz de vardır e, diye düşünüyorum. Ben de severim. Gerçekten bir mor makarna yiyorum şu an. Enteresan olmuş tabii.
Biraz ton balığımdan dökmek istiyorum. Çünkü bu mor makarnayı ilk defa denedim. Ee, ilk defa da yedim. Ee, hal böyle olunca bir bunsuz yemek ve tatmak istedim. Ama ton balığı gerçekten makarnaya biraz önce de söylediğim gibi olağanüstü derecede yakışan bir yiyecek türü. Ayrıca besleyici de. Bunu zeytinyağıyla yaparsanız biraz birbirine yapışıyor. Size onu da aktarayım. Ama bu biraz sertleştirmiş. Yapışmaktan ziyade. Bence gayet güzel. Size tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Hatta bunun şarkısı bile var. Bir mahsur eşe diye. Ama bu mor makarna. Bir tencere su mor makarna. Afiyet olsun mu ne diye böyle. <laughs> İçerik üretmek özellikle YouTube'da, Instagram'da, yani diğer e, sosyal medyalarda nasıldır bilmiyorum bu işler ama e, ben çok fazla yokum. YouTube'a içerik üretmek ve bunun da mukbang ve vlog olmasıyla e, uğraşıyorum, ilgileniyorum. E, ve bu mukbang türü videoları size aktarırken daha çok böyle yani sohbetimi ön plana çıkarmak istiyorum.
Zaten bunu fark etmişsinizdir sanırım. Yani ben bir konu üzerine e, sizinle karşılıklı, e, beni izleyenlerle, takip edenlerle e, karşılıklı sohbet ediyormuşum gibi. Onların bana soracağı soruları e, önceden hazırlıklı e, bir şekilde sanki sohbet ediyormuşuz gibi, anlık cevaplarınıza ve sorularınıza cevap veriyormuşum gibi hissederek e, düzenliyorum, hazırlıyorum. Umarım bu tür e, izleyen, seven e, arkadaşlarım, dostlarım, beni takip eden insanlar e, beni bu anlamda seviyorlardır. E, bağırlarına basıyorlardır. Belki de ya böyle bir çocuk var. İşte arkadaşlar siz de bakın bir göz e, değdirin. Yani neler söylüyor bakayım mı diyor musunuz? Yapabiliyor musunuz? Yoksa ama işte çocuk bir şeyler anlatıyor, yemek de yiyor. Bazen canımız sıkılınca yani üç beş dakika bakıyoruz en fazla mı diyorsunuz? Ee, bilemiyorum. İkisi de benim için geçerli. Canınız sağ olsun. Bu tür platformlarda içerik üretmek, bir şeyler anlatmak, bir şeyler paylaşmak, bir şeyler yiyip içmek, ne bileyim gezdiğiniz e, yerleri anlatmak, e, herkesin kendine has, kendisine özgü e, yaptığı bir yorum tabii ki. E, hiç kimse birbirini o anlamda taklit etmiyor. Hiç kimse birbirini e, nasıl söyleyeyim, aynı cümleleri zaten söylemiyor. Yani söyleyen bilmiyorum çok deli iş olur herhalde. Yani taklit etmek o anlamda biraz delilik gerektirir. E, yapmaması gerekir. Normal rutinle konuşsa zaten anlatmak istediğini e, içinden geldiği gibi anlatmaya çalışsa e, karşı taraftan, izleyiciden bir olumlu not e, alabilir. Veya karşı taraf, izleyici bunu e, bir olumsuz notla sonuçlandırabilir. Bu çok e, kısa zamanda da belli oluyor. Yani bir insanın, bir üreticinin ürettiği ürünü e, test edip, deneyip, onay verip vermeme makamı şu an benim e, kameranın arkasında olan, şu an beni sesimi, sesimle beraber, görüntümle beraber, anlattıklarımla beraber, yemeğimle beraber dinleyen sizlersiniz. E, hal böyle olunca karar verici noktada sadece siz varsınız.
Dolayısıyla bir tercih noktasında da siz varsınız. Ee, ya bu insan bu videoda ne söyledi arkadaşım be? Yani bu da böyle söylenir mi? Ya da bu da bir konu bulamıyor. Ee, yemekleri zaten yemek değil. Ya da işte ne tanıtıyorsa işte bu şehri güzel tanıtamadı. Ya ben oraya gittim de böyle bir işte ben oraya gideyim de böyle bir tanıtım yapayım da görsün kişi kendisi e, nasıl yapılırmış diye. Böyle durumlar oluyor arkadaşlar. Ve gerçekten güzel iş çıkaran insanlar da oluyor. Dediğim gibi bunun karar verici noktasında sadece siz varsınız. Bir tek butonunuza bakıyor. Bizim gibi, benim gibi içerik üretmeye çalışanlar adına konuşuyorum bunu. Bir tek sizin tek tuşla, tek butonla hem katılmanız, hem abone olmanız, hem destek vermeniz veya eleştiri varsa tabii ki mutlaka olacaktır. Olumlu veya olumsuz. Her türlü eleştirinizi yorumlara yazmanız bu tip üreticilerin heveslerini ya körükleyecektir, kırbaçlayacaktır ya da e, vazgeçmelerini sağlayacaktır. O yüzden lütfen e, izleyicilere söylüyorum. Yani beni destekleyenlere, e, mutlaka beni sevmeyenler de vardır. Yani benim bu e, içerik üretim e, sahasında var olmama da e, istemeyenler de vardır. Bu çok normal. Ama var olmamı isteyenler, e, var olmamı istemeyenler e, tarafından daha çoğunlukta olursa zaten bu yola devam ediyoruz hep beraber. Ama aksi olacaksa, e, aksi olursa da e, tabii ya içerik değişiyor bir şekilde ya da ne bileyim e, daha keyifli belki de e, insanlara göre daha canlı, başka alternatifler, başka alternatif e, değişik e, hikayeler, e, video içerikleri yaratmak adına bir düşünülmesi gerekiyor belki de, bilmiyorum. E, o yüzden bu yorumlarınız, kanallarımıza abone olmanız, e, söylemlerde bulunduğunuz eleştiriler, olumlu veya olumsuz eleştiriler hepimizi yönlendiriyor arkadaşlar. E, lütfen buna özen gösterin. Eğer e, izlemekten keyif alıyorsanız, dinlemekten keyif alıyorsanız, hikayelerimizden, e, hikayelerimizin devam etmesine olanak sağlamak istiyorsanız e, lütfen kanallarımıza abone olun e, ve E, bizim yaşam sürecimizi bu e, anlamdaki sosyal medya üzerindeki yaşam sürecimizin daha devam etmesini, e, fazlasıyla devam etmesini, fazlasıyla içerik üretebilmemiz için hevesimizi e, kırmadan yolumuza devam etmeyi sağlamaya yardımcı ve destek olmanızı bekliyoruz. E, bu videoyu bu kısma ayırdım biraz. E, kusura bakmayın. Ama bu da bizim için önemli çünkü yani bazı şeylerin devam etmesi veya bazı şeylerin arkadaşım yok bu olmadı deme aşamasına geliyor zihnen. O yüzden motive olmak üzere abonelerimizin artması ve dediğim gibi yorumlarımızın artması, eleştiren insanlarımızın artması, bunlar bizim için önemli. Bugün benim de mor bir makarna vardı. Bunu neyle yaptım? Bunu şöyle şalgam suyuyla yaptım. Normal makarnayı kaynatırken kullandığınız çeşme suyu ya da herhangi hangi suyu kullanıyorsanız onun yerine şalgam suyu ben kullandım. Tamamına, yani tencerenin tamamına ne kadar su koyuyorsanız o kadarına şalgam suyu koyuyorsunuz. Ben bir, bir buçuk litre mi oluyor? İnanın bakmadım, dikkatimden kaçmış, kusura bakmayın. Bir paket, yani bir şişe şalgam suyunu tencereye döktüm. Acısızdı benimki. Acılığı nasıl oluyor bilmiyorum. Deneyeceğim, onu da deneyeceğim. Size sözüm olsun. Belki de biraz acılık katacaktır ya da o buharlaşıp uçacaktır sonrasında. Kaynama noktasında. Ama şalgam suyuyla kaynadı bir güzel. Daha önce kaynadı sudan. Sonrasında makarnalarımı normal haşlama moduna attım. İçerisine herhangi bir tuz koymayın sizden ricam. Çünkü şalgamın kendi tuzu var. Ee, sonrasında ben süzmeyi tercih etmiyorum makarnayı. Zaten e, şalgam suyuyla yaptığımdandır diye düşünüyorum. E, makarna suyunun hepsini çekti ve buharlaştırdı. Çok az bir su kaldı. Onu da e, süzdüm. Sonrasında servis tabağına aldım. Ve ton balığım vardı dediğim gibi. Ton balığını aldım. E, yanına garnitür olsun diye. O da bence güzel bir seçenek. Ama bunu e, peynirlerle yapabilirsiniz. E, tavukla yapabilirsiniz. Kremayla yapabilirsiniz. E, bunların hepsi denenebilir. E, ben de denemek istiyorum ama bunun tadının nasıl olacağını deneyip ondan sonra türevlerini yapmak istedim. E, o yüzden e, diğer saydığım şeyleri bu makarnanın, mor makarnanın üzerine eklemedim. Ama mor makarnanın tadı biraz şalgam tadı geliyor. E, makarna tadı biraz körelmiş. E, onun dışında çok böyle e, wow olduğum bir şey değil, e, tat değil. Yani ekstra bir tat gibi gelmedi bana ama dediğim gibi şalgam gayet net geliyor. E, acısında belki biraz daha e, motive olabilirim. Acı çünkü severim. E, onu da deneyeceğim dediğim gibi ve diğer türevler çok daha ilgi çekebilir. E, belki bunun içine bir kıymalı sos yapılabilir. Güzel olabilir.
Bunu süzdüm ve süzdükten sonra da rengini atmadı. Bunu da belki merak edersiniz diye soruyorum, söylüyorum. Ee, bugün menümde mor spagetti vardı ve minimum e, yola devam mı, tamam mı nın bir şeyi, motivasyon e, ricası sizden. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım bu kısacık zaman dilimi içinde size aktarabildiklerimizi, sohbetimizi, samimiyetimizi aktarabiliyoruzdur. E, bütün e, yayın yapan, bütün işte içerik üretmeye çalışan e, ve kaliteli sohbet etmek isteyen arkadaşlarıma e, buradan selam olsun. E, umarım hepsi, hepinizin kanalı takip e, ediliyordur. E, ben denk geldikçe ediyorum. E, kendinizi, e, yani motivasyonunuzu, kendinizi dik tutun lütfen. Ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın siz değerli dostlar. Kendinize dikkat edin. Bugün mor makarna vardı. Siz de deneyin. Mor spagetti ile kalın. Kendinize iyi bakın. <laughs>